Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin başkanlık konusu Türkiye gündeminden düşmelidir. Anayasa çiğnenmeli, çiğneniyor. Anayasanın çiğnenmesine müsaade etmemeliyiz. Bunu bir anayasal düzenlemeyle artık ülke gündeminden kaldırmalıyız dedi. Bunun anlamı şudur. Eğer başkanlık sistemini isteyen bir siyasi parti varsa mecliste, bunu eğer iktidar partisi ise bunu mecliste gündeme getirirler. Eğer 367'yi buluyorlarsa anayasayı değiştirirler. Eğer onu bulamıyorlarsa 330'u bulurlar, referandumda milletin önüne getirirler ve bu bir karara bağlanır. Fakat Milliyetçi Hareket Partisi bu konudaki tavrını uzun zamandır net olarak söylemiştir. Biz parlamenter sistemden yanayız. Milliyetçi Hareket Partisi başkanlık sistemine karşıdır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyasi anlayışı ve siyasi öngörüsüne göre de başkanlık sistemi Türkiye'nin hem ekonomik hem de coğrafi yapısına hem de içinde barındırdığı insan yapılarına baktığımız zaman uygun değildir. Bundan dolayıdır ki Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı anayasanın çiğnenmemesini istediği için buradan iktidar partisine bir çağrıda bulunmuştur. Daha fazla anayasayı çiğnetmeyin, başkanlık sistemiyle ilgili düzenlemeyi meclise getirerek ülke gündeminden kaldırın demiştir. Bunu yanlış okumaya gerek yoktur. Bunu hem muhalefet partileri hem de iktidar partisi maalesef isteyerek ve bilerek yanlış okumuştur. Bu ülke gündeminden kalkması gereken bir meseledir. Ülkenin gerçek gündemine dönmesi gerekmektedir. Bunun için de bu tartışmaya bir son verilmelidir. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı üzerine düşeni yapmıştır ve böyle bir çağrıda bulunmuştur. Ve Milliyetçi Hareket Partisi başkanlık sistemi meclise geldiği gün tüm milletvekilleriyle birlikte başkanlık sistemine karşı oy kullanacaktır. Parlamenter sistemin devamından yana oy kullanacaktır. Bunu da herkes böyle bilmesini hem genel merkezimiz açıklamıştır hem de genel başkanımızın konuşmasının tamamını dinleyen herkes bunu böyle anlamıştır.